Bu odada eski Ödemiş evlerinin yatak odası ile oturma odasını bir arada görürsünüz. Odanın bir tarafına ahşaptan yapılmış ve bir tür açık dolap olan yüklük çakılıdır. Yüklüğün tam ortasındaki büyük göz genellikle iki katlı olup, odanın tabanıyla bütünleşen alt katına evin sahibesinin çeyiz sandığı konulur. Üst katına ise yatak, yorgan, yastık ve bunlara ait kılıflar konulur. Büyük gözün yanındaki bölmeye ev sahibesinin çeyizinden çıkma çarşaf, havlu, örtü ve ailenin kullanmakta olduğu bazı kıyafet ve eşyalar konulur. Yüklüğün duvarla birleştiği köşeye gusülhane denilen kapalı bir su dökünme yeri yapılmıştır. Zemininde bir su gideri ve oturak bulunan gusülhanede evde imal edilmiş kalıp sabun ile hamam tası kullanılarak kova içinden ılıştırılmış su dökünmek suretiyle yıkanılırdı. Çiftlerin yataklarını serdiği yerin üzerindeki duvara nakışlı koruma kabı içinde mushaf asılır, okumak için burada bir rahle bulundurulduğu da olurdu. Bu odada L şeklinde çakma sedir ve üzerine duvar kıyılarına konulmuş yer minderleri bulunurdu. Minderlik adı verilen ve yüksekliği değişebilen bu sedirin üzerine oturmak için minderler, yaslanmak için tepme yastıklar konulurdu. Minder ve tepme yastıklarla sedir etekleri, ev döşesi denilen çeşitli renk ve desendeki nakış ve dantellerle kaplanırdı. Yere aynı yatak odasında olduğu gibi ev sahibinin maddi durumuna bağlı olarak halı, kilim, keçe, kılçul veya çaput çulu serilirdi.
Aydınlanmak için kullanılan bir gaz lambasıyla lambalık, üzerine değişik türde kapkaçak ve aile büyüğünün bir resminin konulduğu elmalık denilen ahşap raf, oturma odasının değişmez elemanlarıydı. Oturma odasında kışın içinde odun yakılan bir açık ocak veya odaya getirilen mangal kullanılırdı. Mangal üzerinde kahve kavrulup pişirildiği ve abdest almak için ibrikte su ısıtıldığı da olurdu. Odanın sokağa bakan camı aile mahremiyetini korumak için kafes denilen baklava desenli ince çıta ile kapatılırdı. Pencerelerin mihnet, kanaviçe ve dantel ile süslenmiş, ödemişte dokunmuş, yatak çarşafı ve idare bezi veya patiska ile tamamen örtüldüğü de olurdu.